Evet değerli yatırımcılar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Taşoluk Türkköşe mevkisinde imar planlarının başlamış olduğunu bir önceki videomda bildirmiştim. 28.02.2025 tarihi ve Taşoluk Türkköşe mevkisinde imarların başladığını ve askı sürecinin 15 gün olduğunu bildirmiştim. Askı süreci 13.03.2025 tarihinde bitecektir. Söz konusu bu askı süreciyle alakalı çok sorular aldım. Bununla alakalı çok bilgi paylaşımı olarak buradan paylaşmayı öngördüm. Bu sorularınıza burada cevap vermek istiyorum. Evet, birinci sorumuz kesinti ne kadar olacak? Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi imar planı yönetmeliği, bildiğiniz dolaşım ortaklık payı diyoruz, DOP yani. DOP'un kesinti oranı %45 oranındadır. %50'ye kadar da değişebilir. Taşoluk Türkköşe mevkisinde şu anda öngörülen imar kesintisi %45'tir. Bunu böyle bildireyim size. İkinci süreçte bildiğiniz gibi 28.02.2025 tarihi itibariyle imar planlarıyla alakalı itirazınız varsa en yakın Arnavutköy Belediyesi İmar Planı birimine gidip itiraz dilekçenizi bildirin diye söylemiştim. Tabii bununla alakalı belediyede şu anda bayağı bir yoğunluk var. İtirazlar şu anda hala devam ediyor. Kişiler yazılı dilekçelerini beyan ediyorlar. Bu itiraz süreciyle alakalı ikinci aşama tekrar yapılacak. Yani sizin bu kabul etmeniz imar planıyla alakalı itiraz dilekçeniz dikkate alınarak bir sonraki askı süreci tekrar başlayacak. Bu bir sonraki askı süreciyle alakalı sizi burada tekrardan bilgilendireceğim. Bilginiz olsun. Üçüncü sorumuz kesintinin ne kadar olacağını ve kesinti adalarının planları nasıl olacak? Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi asıl askı sürecindeki bütün itirazların çok içerikliğine baktığımızda dilekçe konularında kesintilerin %45 kesinti yapıldıktan sonra örnek diyorum, varsayalım 200 metrekare yeriniz var. 200 metrekareden %45 kesinti yapıldıktan sonra 110 metre yerinizin kaldığını düşünelim. Bu 110 metrekare yerinizin bazı planlarda 3-4 adalara ataması yapılmış. Yani örnek diyorum 110 metrekare yerinize 391 ada 1, 391 ada 2, 391 ada 3, 391 ada 4 gibi. Yani 110 metrekarenizi 4 parsele, 3 parsele bölünmeleri söz konusu. Zaten belediye ile alakalı en büyük itiraz dilekçesi bununla alakalı oldu. Şimdi kendi görüşümü beyan etmem gerekirse bu verilmiş olan doğru bir süreç değil. Yani kişilerin metrekarelerini 4'e 5'e bölerek, örnek veriyorum 100 metrekareyi 4'e bölerek 25'er metrekare adalara ataması doğru bir süreç olmadığını söylüyorum. Bunların bir adada birleşmesini öngörüyorum. Çünkü 25 metrekarede doğru bir fiyat analizini bu bölgede vermeyeceğimizi bildiririm. Bu 25 metrekarede bir gün doğru bir fiyat verileceğini düşünmüyorum. Bundan dolayı yerinizin bir adada birleşmesini, aynı metrekarede bir adada toplanmasını fikir ve görüş beyanındayım. Yani 25 metrekarenin bir gün fiyat analizi çok düşüktür. Bir adada metrekaresi tamamıyla toplanması çok büyük bir fiyat olaraktan onun üstündedir. Vermek isterim. Şimdi arkadaşlar bir de bildiğiniz gibi Taşoluk Türkköşe'nin bazı bilgi yerlerinde ticari ve ticari artı konut alanları var. Kişinin metrekaresini kısmını ticari, kısmını da konuta atmışlar. Bu iki ada atamadılar sizin için doğru bir süreçtir. Burada adil bir paylaşım olduğundan dolayı kısmi metrekarelerinizi ticariye, kısmi metrekarenizi de konuta atmışlardır. İki sayıda eşit sayıda bölmeleri doğru bir karardır. Sizin için de karlı bir karar diyebilirim. Çünkü tarlanızın bir kısmı ticari, bir kısmı konut olduğunda konut ve ticarilerin ayrılacağı süreçte ise sizin kısmi metrekarenizi ticariye, kısmi de konuta atması sizin için bir artıdır. Bunu bildirmek isterim. Ticaride olması, konutta olması sizin için bir artıdır. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki süreçte eğer herhangi bir sorunuz varsa bana yazılı olarak veya bizi takip ederek biz size burada gerekli bildirileri yapacağız. Şimdiden teşekkürler. Gayrimenkul yatırım uzmanı Halil Balıkçı bilgilendirir. Şimdiden teşekkürler.